Ne dedik arkadaşlar? Şu altı haslet hayırdandır. Allah'ın düşmanlarıyla cihat etmek, yaz günü oruç tutmak, musibete sabır göstermek. Peşine haklı olduğu halde tartışmayı bırakmak. Ama maalesef bizim millet haksızken daha çok saldırıyor. Özellikle arkadaşlar bu trafiklerde biliyorsunuz şimdi moda ne oldu? Video çekme modası başladı. Bir bakıma iyi, bir bakıma kötü. Şimdi mesela adam haksızsa bile videoyu çekiyor, haklı duruma düşüyor. Öncesini paylaşmıyor. Tam adam artık adamı delirtmiş yolda. Adam geliyor camı yumruklamaya başlıyor. Meşhur zaten o. Herkes cam yumrukluyor. O da videoyu çekiyor. Söv söv diyor. Oh diyor. Anama da söv diyor. Zaten videoyu çekiyor. Söv söv diyor. Ondan sonra mahkeme bir herif yanıyor. Öncesinde ne yaptın? Adamı delirttin, orayı paylaşmıyorlar. Ben burada haklı haksız konuşmuyorum ama maalesef millet şu anda trafikte birbirini öldürmeye yer arıyor. Allah'tan arabadan inmenin cezası ağırlaştı. Şu anda herkes birbirini arabadan çekiyor. Öyle. Sövsene diyor bana bir. Bana bir söver misin diye bir de el sallıyor. O da oradan hareket çekiyor ona. İnemiyorum diyor ama inersen diyor. Nokta nokta diyor. O da ona çek ben de seni diyor. Ama inmiyorlar. İnmediği için ceza var mı? Yok. Öyle karşılıklı sövüşüyorlar. Öyle. Ne gülüyorsunuz oğlum? Sövüşüyorlar. Bir şey mi dedim yani? Aklınız gücünüz pislikte yani. Ne biçim <laughs> tövbe estağfurullah. Öyle abi. Sövüşmek ne demek abi? O ona sövüyor, o ona sövüyor. Küfür ayrı bir şey. Küfür ayrı bir şey, sövmek ayrı bir şey. Bak küfür kafirlikten gelir. Sövmek bildiğin, sizin bildiğiniz tabirde ana avrat dümdüz gitmektir yani. O küfür de bu sövmek. Küfür arkadaşlar bu elfazı küfür anlamında var yani Allah'a, kitaba hakaret etmek, İslam'dan uzaklaşmak. Kafir ne demek? Küfreden demek. Yani inkar eden gibi. Misal yani. Nasıl buraya bağladık? Yine kavgacılardan bağladık buraya. Allah o kavga edenlere akıl fikir versin abi. Bulutlu günde namazı erken kılmak. Arkadaşlar bakın şimdi tabi dünya değişti. Efendime söyleyeyim imkanlar kolaylaştı. Bulutlu günde bir şey yok. Herkeste namaz programı var mı? Var. Şu anda sorsam buraya %90'ınız yatsı ezanı kaçta kılınıyor bilmezsiniz. Herkes zaten ezan programı var. Ezana 10 dakika var diyor. Ya tamam lan takva numarası yapma. Dümenci. Tam dümenci. Anladın mı? 10 dakika var, 5 dakika. Allah biliyor biz de unuttuk yani yalan yok. Ben sana burada numara yapacak halim yok. Yani çoğumuz artık bak ha diyor ezana 10 dakika var diyor. Sadece buna bakıyoruz. Ezana 5 dakika var, buna bakıyoruz. Onun haricinde arkadaşlar asıl mevzu ne biliyor musun? Asıl mevzu şu, ağzımızı düzeltmiyoruz. Ne demek biliyor musun? Namaz surelerinde hala reziliz. Büyük bir rezillik var namaz surelerinde. Geçen hafta biraz Fatiha suresinden bahsettim. Geçen hafta değil mi? Salı günü bahsettim. İhlas suresinden bahsettim. Arkadaşlar maalesef çoğu Müslüman en kısa sure olan, nedir arkadaşlar en kısa sure?
Kevser suresi. Ama kevser değil. İşte kevser dersen senin komşun teyze kevser oluyor. Hani kızlara kevser'e takıyor. Kevser o oluyor. İnna besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'tayna kel kevser. Fe. Şu dil üst dişlere değecek. Kevser. Kevser dersen namaz gitti, geçmiş olsun. Evet. Öyle. Kevser dersen abi öyle bir şey yok. Öyle bir harf yok abi. Kevser. İnna a'tayna kel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şani'eke huvel ebter. Ama gel de anlat abi. İnna a'tayna kel kevser. Namazda bir adam inna a'tayna kel kevser derse hacı abi geçmiş olsun. Namazını iade et. Dilim dönmüyor. Dilin dönmesine yok. Dilin dişine değecek daha. Bizim millette de bu şey var. Dilim dönmüyor. Niye dilin dönmüyor abi? He? Memleketin türküsünü söylerken dilin dönüyor maşallah. Ordunun dereleri, Sivas'ın yolları, Tokat'ın taşları. Değil mi? Manda yuva yapmış Söğüt dalına götürüyorsun baba. Yalansa yalan deyin abi. Maça gidiyorsun. Bizim diyorsun takımın yeni tezahürat çıkmış. Ezberlemezsek rezil oluruz diyorsun abi. Ama abi iş Suriye'ye gelince abi ben Arap mıyım? Ben günaydın derim diyorsun. Anladın yani, beni konuşturma. Beni konuşturma yani, ben Arap mıyım diyorsun ondan sonra. Beni ilgilendirmez abi. Kevser suresini namazda bu şekilde okursan namazın bozuldu. Anlamına bak ya. İnna a'tayna kel kevser, anlamını bil. Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özel olarak indirdi bu sureyi. Biz sana diyor Kevser'i verdik. Arkadaşlar bu Kevser'e o kadar çok mana veriyorlar ki hocalar, alimler, büyükler. En büyük manası Kevser havuzu deniyor. En büyük manası ama cennetler, köşkler, nice nice nimetler, şefaatler, içinde çok geniş anlam var bu Kevser'in aslında. Fesalli li rabbike venhar. O zaman da diyor sen Allah Celle Celaluhu için namaz kıl ve kurban kes. Ayetin sonu çok acayip. İnne şan. İnna dersen arkadaşlar anlam bozulur. İnna değil. İnne. Muhakkak ki. İnne şaniyeke huvel ebter. Muhakkak diyor soysuz olanlar onlar kendileridir. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Burası maalesef biraz acı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün erkek çocukları ölünce, vefat edince haşa ve kella soyu kesildi dediler. Soyu kesik dediler. Lakap taktılar.
Müşrikler, zındıklar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a lakap taktı. Soyu kesik dediler. Haşa, yani soyu bitti, daha işte devam gelmeyecek. Ama Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyunu Fatıma validemizden devam ettirdi. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Dikkat et. Sen kimsin lan konuşuyorsun? Ne dedi Allah Celle Celaluhu? Soyu kesilmiş olanlar onlar değil. Hepsinde zürriyeti kesildi biliyor musun? Hepsinin zürriyeti kesildi. Ne oldu? Yok oldular gittiler. Unutuldular gittiler. Herkes onlara lanet okuyor. Herkes onlara beddua ediyor. Ne oldu abi? Dikkat et. Nereden nereye geldik yine? Kevser suresini adam gibi okuyun. Hakkıyla okuyun. Dikkat edin abi. En kısa sure ya. Uzat başla. İnna a'tayna. A'l. A'l. Söyleyeceksin. A'tayna. Kel kevser. Bitti. İşine gelince her şeyi biliyorsun. Her altı yiyorsun. Ama iş sureye gelince ne yapalım abi? Geç bu işleri be. Dikkat et. Peşine arkadaşlar ne dedik? Kış günleri abdesti güzel almak. Bak havalar soğumaya başladı mı? Elhamdülillah. Serinlemeye başladı. Ufak tefek de olsa yağmurlar başladı. Havalar serinliyor. Hemen şeyin başında beklemeyin, musluğun başında kombi ısınsın diye, haberiniz olsun ha. Yapmayın bunu. Geçen anlattık, kısa geçiyorum. Isınsın diye bekliyor. Oğlum zaten 100 litre su harcadın orada. Sen sevap için sen harama girdin. Haram. 100 litre su harcadı su ısınsın diye. Niyeymiş? Üşüyorum, soğuk. Abi ovala şöyle ya, bir ovala kardeşim ya, adamı sinir etme ya. Allah Allah.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.